Trikocum.com kaşe kaban modellerimizden birisini daha şu an görüntülüyorsunuz. Kumaşına gelecek olursak ilk etapta kumaşı güzel bir kumaşa sahip, kalın ve kalite olarak da güzel bir kalitesi var. Şu yukarıdan aşağı gördüğünüz bunlar minik biritler halinde süet. Bu modele esas şeklini veren aslında bu süetler. Düğmeler şöyle parlak, güzel kaliteli düğmeler kullanılmış. Tabii ki içi astarlı. Her iki tarafında cep var. Cebin üstünde de gene şu yukarıdakilerle takım olacak şekilde cebin üstüne de bir süs yapılmış. Şöyle yandan görünüşüne bakalım. Dizle basen arası uzunluk olarak dizle basen arasında bir uzunluğa sahip. Arkadan görünümü de evet böyle sade bir görünümü var. Sade ve şık bir görünümü var. Şöyle daha yakından bakacak olursak. Evet böyle. Yandan görünüşüne tekrar bakalım. Bu şekilde. Güzel. Fiyatı da uygun. Kumaş kalitesi olarak, model olarak gayet sınıfı geçen ürünlerden birisi. Trikocum.com olarak hayırlı işler.